Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. on tonluk ramı batırdık geçen gün. Bayağı bir yüz otuz beşlik Deus, biçer döver, hattat hepsiyle uğraştık, çıkaramadık. Şaseye kadar oturtturduk. Şimdi e, bayağı bir çekti. La oğlum bu yine çıkmaz la. Bayağı bir. Şimdi deneyeceğiz. Çıkar mı çıkmaz mı? Bayağı bir kurumuş ortalık ama. Baki. Önce bir geri geri zorla. Bismillahirrahmanirrahim. He. Zorlama zorlama. İleri zorla şimdi, ileri bakayım. Ramuğa şurusun lo. Tekerleri şey yapalım olmazsa. Geri zorla. Dur dur. Şeyi kırarsın, şaseyi kırarsın, şaseyi. O toprağına doldursak mı acaba az bir şurayı? Ha bel getirdim ben. Bel az bir şurayı dolduralım, şeyi yapıyor ya. Kasıyor diyor mu?
Şurası tam denk gelmiyor.
He? Nereden gel bir kaç bakayım. Tamam motorun ön. He tamam o taraf aşağı düşüyor oğlum. Zorlama, kasıyor kasıyor. Ramu aşıracak Ramu. Ramu kaçacak Ramu. Ön taraftan aşacak. Hiç öyle uğraşma, dur. Orayı bir bel getirdim bel. Oraya baksana çöktü aşağı. Ha burayı dolduralım. Tekerin önünü. Beli getir bakayım, beli bak. Ha burayı dolduralım.
Tamam yük de bu yanlık zaten ya.
He?
Yük de bu yanlık. Benim nerede?
Bel şey, şeydi motorda sen bir getir hele.
Çöpü de çıkacak. Çöpü de.
He? Dö arkadan takalım mı yoksa? Bu çukurları dolduralım oğlum. Bu böyle şey etmez, Ramu aşıracak. Sen şu tekerin önünü bir doldur, hem de şu motorun önünü de dolduralım.
İçinde de arpa.
Şurayı aha, aha burayı alsak biraz.
Oğlum ha burayı dolduracağız herhalde ya.
Aha burayı alak.
Şu tekerlerin önü doldu. Heh. Şimdi bu çukuru az ilerleyince duracaksın ha. Unutma. Yoksa Ramu aha bu çukur, şu çukurları tekrar dolduralım. Bu sefer makası kırdırıp şey açarız yani. Şey yapma da dört yüz seksen de takalım diyecektim ama herhalde geri zorlayacak motor, zorlayacak da gücü şey yapmıyor.
Taşlar günlük olmuş ya buralar.
Lan oğlum sen ne diyorsun sen? Öbür tekerin önü çukur mu? Hah doldu öyle. O az ilerleyince orada dur. Şu hemen şu tekeri de dur şey yapalım bakalım. Kaç bakayım oğlum. Altından üstünden kaçalım. Aşabilir ama. Şimdi bak az ilerleyince şu tekeri kurtarınca at önüne doğru. Şu tekerin, aa bu tekere gelirse arka teker şey der. Ha önüne şey öyle. Ha. Ha. Şimdi şuraya gelince de burayı yıkacak. Sen buraya durunca çukurlatma burayı. Fazla çukurlamasın. Burası yukarıda olsun. Tamam. Sen şimdi şu tekeri kurtarınca bunun içini dolduracak, tamam mı? Hadi ilerleyince şey yap. Onu şu tekerin çukuruna atarız. Altından kaçın bakayım. Kulağın bende olsun ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah. İşimizi rast getir ya Rabbi. He zorlama zorlama, ileri zorla, ileri ileri. Tamam. Geri yapma Ramo aşıracaksın ya. Tamam dur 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 dur. Dur şimdi. Şimdi şu çukuru dolduralım. Şu çukuru doldu. Çukurları doldu. Vallahi var ya az kaldı Ramo kaçacak diye aklım gitti ha. Motor yine yiğit maşallah ya. on tonluk arpa dolu içi. Doldu çukurlarını. Öbür teker nasıl acaba? Motorun tekerini de şey, yavaş yavaş çık. Ondan sonra çıkar daha. Bundan sonra şey aldın ya. Şunu baksana ya. Saksıya kadar.
Orada bir şey yok abla.
He?
Orada bir şey yok abla.
Ha, burada da var oğlum. Burada da var. Ha o sedekleri atıyor oğlum. At içine o tekerleri çünkü tekerin içine kayar o.
Öbür tarafa da bastır şu motor tekeri nasıl? Orada bir şey yok la. Sen öbür tekerin olduğu yere koy sen öbür tekeri.
Çok batmaz ya.
Basmaz, kenara kayar. Şu öbür tekerin önüne de at bir iki tane, tamam. Ha bu çukurda şey, Efe'nin olduğu yerde açmaz diyor mu?
Yavaş atladım ya.
He?
Yavaş at.
Ağır atla. Lan nasıl taşına bir mık olmuş ya. Tamam tamam gider herhalde. Ağır ağır git bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kaç Efe yanından yavrum. Lan arkadaş. Ne çiğnadık ya. Burası var ya berbat oldu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Geri sokma la, geri sokma. Tamam geri gel gel az. Geri zorla, boşa zorlatma. Aa, ne zorlandı la. Helal olsun sana Hattat. Yine işi gördün Hattat sen hadi. Götün çıktı ama yine de işi gördüm. Ay. Vallahi var ya. Aklım gitti aklım. Ay, Ramu kaçacak diye ya.
Üstteki fayda.
He?
Üstteki fayda etti diyor.
Vallahi üstteki olmasa hiç çıkartamam lan. Allah şu çukurlar biraz. Bu şimdi sapı ne yapacak?
Ali şey, şey
Nasıl alacak? Bu balyacı burayı nasıl alacak? O zaman buraya hiç girmeyecek şey balyacı. Ha şu sapları şöyle atacak.
Ya çekin. Ulan bir şey olmaz var elleme.
Ya bir şey olmaz yani. Al yanına al oraya bir şey.
Ramu nereye bir şey yapıyor?
Ramu sen bahçeye sal. Vallahi çıkarttık yola. Evet arkadaşlar. on tonluk Ramu'yu batırdık. Ve hayırlısıyla da dört yüz seksene gerek kalmadan çıkarttık yani. Bu bile bizi bayağı bir şey yaptı yani. Bayağı, bayağı korktum yani.
İyi hadi bakalım, ben bunları takip edeyim. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Videoyu belki de kapatmayabiliriz. Zincir de getirdik ama zincire falan gerek kalmadı. Hadi dört seksen. İşi gördün yine. Sana hiç gerek kalmadı. Sen de ağaçını bunu çukurlarından çıkamam. İyi Allah razı olsun ya. Vallahi billahi var ya. Yoksa bayağı bir ta neredeyse kepçeyi çağıracak dereceye geldiydik ya. Ben de Ramon bir yere kırılacak diye var ya gerçekten bayağı bayağı korktum yani. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatalım. Römorkumuzu hayırlısıyla kurtardık. Bir yerimize bir sakatlık vermeden, kırmadan, dökmeden. Bir de römorkun şaseleri iyiymiş yani. Bayağı zorlanıyorlar. Şöyle.